Açıyoruz <clears throat> Cuma, Cuma gününü ifade eden ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, Cuma namazı ve Cuma gününden bahseden ayet böyle başlıyor. Ey iman edenler! İzâ nudiye lis-salati min yevmil cuma. Cuma günü namaza, ibadete çağrıldığınız zaman fes'av ila zikrillahi, Allah'ı zikretmeye camilere koşun. Bakın fes'av Arapça koşunuz demek. Nereye koşayım ya Rabbi? İlâ zikrillah, Allah'ı zikretmeye koşunuz. Ama bugünkü düzen, laik düzen, müşrik düzen, kafir düzen, cemaat-i müslimini Allah'ı zikretmeye koşmaktan alıkoyuyor. Herkes bankaya koşuyor. Ayet-i kerime Allah'ı zikretmeye koşun cuma günü diyor. Mevcut rejim haftanın sonunu cuma yapmış, bankalar kapanacak, çek var, senet var, hesap var diye camiye değil bankaya koşuyor. Öyle değil mi cemaat? Hani Allah'ın kitabı, hani sizin devletiniz? İşte bu bizi bir vaiz ağzıyla kuş tutsa cuma günü faydalı olamaz. Ders başlıyor, cemaat sonra geliyor. Mümkün değil. Hiçbir okulda böyle şey göremezsiniz. Önce talebeler sınıfı dershaneyi doldurur, hoca en son girer. Ders böyle olur. Hoca vaaza başlayacak, cemaat sallana sallana gelecek. Ne anlarsın sen bu vaizden? Bu ders değil ki bu. Bu ters olur, ders olmaz. Ters olur. Onun için cuma günü benim matem günümdür. Vicdanlarımız sızlıyor. Binlerce vaaz-ı nasihat dinlemek isteyen amir, memur kardeşim var. Vallahi gelemiyor. Hani din hürriyeti, hani vicdan hürriyeti, hani ibadet hürriyeti, hani vaaz-ı nasihat dinleme hürriyeti? Ya eyyühellezine amenu demese Cenab-ı Hak zaten ilgilenmiyor. Ey müminler, cuma günü sizi alakadar eder diyor. Rabbimiz cumayı müminlerle irtibatlandırıyor. Ama sistem mümkün mertebe Müslümanları, amiri, memuru, görevliyi, işçiyi vesaireyi cuma günü caminin dışında tutmaya çalışıyor. İbadetin, İslam'ın, vaaz-ı nasihatın dışında tutmaya çalışıyor. Ve buna da yetmiş yıldan beri muvaffak olmuş durumda. Duymuyorlar, dinleyemiyorlar, gelemiyorlar. Başka zaman zaten mümkün olmuyor. Kala kala bir cuma günü kalmış. Cuma vaizi, cuma hutbesi. Hutbeye çıkan hatip efendi, hutbe okuyan hoca efendi on dakikayı geçiremiyor. Böyle herkes saatine bakıyor. Bir kıskacın altına almışlar Müslümanları. Eyvah vakit geçiyor. Haftanın sonu. İşçiye para verecek. Yahut tahsil günü, iş gördüğü adama para verecek. Adamlar hafta sonu para almaya geliyor. Verdiği malın parasını, gelen kolinin parasını, işçinin parasını, kalfanın parasını hep cuma günü ödüyor. Bir an evvel camiden çıkayım da gidip şu işlerimi göreyim diye vaiz dinleyemiyor, hutbeyi dinleyemiyor. Hatip hutbeyi anlatan on dakikada hutbe okunur mu? Ne anlatır size? Cemaat-i Müslümine selam bile verilmez on dakikada ya. on dakika nedir ki? on dakikayı bizi topluyorlar müftülüklerde. Aman ha aman, cuma günü hutbeyi uzatmayın, on dakikadan fazla sürmesin, derhal hutbeyi kesin. Devamlı imamlar baskı altında, hatipler baskı altında, vaizler baskı altında, devamlı baskı altındayız. Böyle sistem yerin dibine bassın, böyle layık, böyle laikliğe Allah lanet etsin inşallah.